Arkadaşlar merhaba. Bugün korku olmayacak. Korkuya biraz daha zamanımız var. O zaman kediyle bir videomuz var zaten geldi. Psikopat dur. Neyse. Ya <laughs> kayıt çok. İlk defa yüzümü çekiyorum bu arada, değil mi? Odamı zaten biliyorsunuz. Göstermiştim. Birkaç videom silindi yanlışlıkla benim yüzümden. Aslında tabletimin suçu. Videomuzda şimdi ne olacak diyorsanız aşırı güzel şeyler olacak. Kedimi göstereceğim. Kedimi zaten biliyorsunuz ama tam yüzünü göremediniz. Tam halini göstereceğim. Neredesin kız? Neredesin koçum? Koçum nereye gitti bir bakalım. Nereye gittin? Anam, anam. Aa, ne yapıyorsun lan? Niye ısırıyorsun? Bak. Bak. Nerelere gidiyor? Bak gösteremiyorum bile. Bak. <laughs> Fatime atıyor. Fatime atıyor gel. Lan koşup koşup duruyor. Sevindin mi? Beraber kaldık diye mi? Gel. Gel gel. Göstereceğim lan. Kedi göstermiyor. Birkaç saatlik uğraşmayla yapacağız bunu. Gel. Arkadaşlar. Bir dakika. Birazcık boş kalacak ama konuşmalarımız var. Now now. Now now now. Tamam, sakin ol. Bakın arkadaşlar, bu kedimiz. Bak. Dur. Bakın bu kedimiz. Aslan. Erkek. İkinci aşısı ne oldu? Tırnak kesimi. Çünkü anneannemin elini kanatıyor. Birazcık da psikopat bir kedi. Hamur yapmamıza izin vermiyor. Yani bu kedi biraz haylaz. Yaramaz. Çünkü ben uyuduğumda sabah kalktım. Bir baktım. Ne var? Yorganımın içinde bir şey dolaşıyor. Ama tam içinde. Çarşafın içinde. Kimmiş? Kediymiş. Anneme söyledim. Bir kaldırdım. Bir ağırlık var yani. İşte böyle bir kedi bu da. Kedinin mamaları şeyleri var. Göstereyim mi? Arkadaşlar mamanın kedilerin şeyleri şunlar. Bakın şimdi.
Arkadaşlar bakın bunlar. Bakın şimdi ışık birazcık loş. Mamayı bitirmiş, aferin ona. Mamayı bitirmiş. Var. Tuvalet falan. Bakın tuvalet falan gözüküyor mu bilmiyorum ama tuvalet. Bu da öyle. Ütü odasında kendisi. Ütücü. Stresten kapıyı kapatıyoruz uyuyunca. Ama artık açmak zorundayız. Nedeni stresten dolayı çiş yapması. Ya da veya su diyorum ben hala. Ama yani bence tam su değil bu. Su olsaydı su oldu çok belli çünkü kokmuyor. Bunu kısırlaştıracağız valla. Görüşürüz. Ha bu arada Prenses Ceyloş ve Arda Moda'ya abone olmayı unutmayın. Like like like, zildirim zildirim zildirim, abone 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 abone.